Uzun bir aradan sonra herkese merhabalar. İçinde bulunduğumuz durumdan dolayı korkularımızla yüzleşmeye çalıştığımız ve bunlarla her gün uyandığımız, gelecek kaygısının tavan yaptığı, aile bireylerimiz arasında birbirimizi öldürme kıvamına geldiğimiz şu zor günlerde hiçbir şey olmamışçasına madem evde kalıyoruz o halde Netflix izleyelim diyor ve sizlere 5 tane dizi önerisi yapmak istiyorum. Ne dediğimi ben de bilmiyorum çünkü o kadar uzun zamandır insanlarla iletişim kurmuyorum ki. Açıkçası konuşmayı unutmuş olabilirim. <laughs> Biliyorum şu günlerde hepimiz farklı türlü baskılar hissediyoruz. Benim hissettiğim baskılardan bir tanesi bir ay oldu Türkiye'ye döneli ve sanki her gün evde olduğum zamanı değerlendirmem gerekiyormuş. Sanki bir şeyler üretmek zorundaymışım. Üretmediğim halde eksik kalacakmışım hissiyle baş etmemde. Çünkü herkes mükemmel yemekler yapıyor, harika kitaplar okuyor, muhteşem filmler izliyor, yogalarını yapıyor ve hayata sağlıklı bir şekilde tutunabiliyorlardı. Fakat ben bunları yapamadıkça, üretemedikçe, hatta pijamalarımı bile çıkarmaya üşendikçe sanki bir şeylerin gerisinde kalıyor, eksik kalıyor ve olabilecek zamanımı güzel değerlendirebilecekken kendime dünyayı zindan ediyormuşum gibi hissediyordum. Fakat bu hissi unutmamız gerektiğini düşünüyorum. Artık hepimizin bu kadar çok boş zamanı varken bir şey yapamamanın vermiş olduğu suçluluk hissini attıktan sonra huzura erdim. Bunu bir ayda başarabildim. Çünkü dünyayı saran bir pandemi varken hiçbir şey yapmak istememeniz normal. Normal. Bir şey üretmemeniz normal. Kaygı hissetmeniz normal. Fiziksel olarak gayet iyiyim. Bir ay boyunca sadece 2 kere dışarı çıktım. Ve şu an evdeyim ve sürekli bir şeyler izliyorum. Sizlere de artık dizi önerisi yapmanın zamanı geldiğini düşünüyorum ve tekrar video çekecek enerjiyi bulduğum için çok mutluyum. Netflix'te izleyebileceğiniz 5 dizi önerisiyle geldim sizlere. Açıkçası tür olarak ayırmadım. Karantina zamanında izleyebileceğiniz diziler değil bunlar sadece. Bugün de izleyebilirsiniz, yarın da izleyebilirsiniz, dün de izlemiş olabilirsiniz. Vakitten bol bir şey yok. Dolayısıyla önümüze ne gelirse bodoslama dalıp izleyebiliriz. İlk önerim bir mini dizi olacak. Bir oturuşta dizi bitirdim hazzını yaşamak isteyenler için sadece 4 bölümden oluşan ve yeni çıkmış olan Unorthodox'u önereceğim. Yarı biyografik bir dram dizisi olan Unorthodox, Yahudilerin New York'ta yaşayan bir mezhebini konu alıyor. Satmar Yahudileri denilen bir topluluk var. Günümüzde hala yaşıyorlar. Ben de bilmiyordum. Bu dizi sayesinde birazcık daha öğrenmiş oldum. Oldukça kapalı bir topluluk bu ve günümüzde bile çok yıllar öncesine ait gelenekleri sürdüren, çok muhafazakar, çok bağnaz bir mezhep. Bu bağnazlık tabii ki de en çok kadın bedeni üzerinden gelişen tutuculukla karşımıza çıkıyor. Fakat aynı zamanda günlük yaşantılarında bile teknolojiden dahi olabildiğince uzak kalmaya çalışan bir topluluk bu. Unorthodox zamanında bu topluluk içerisinden kaçmış olan Deborah Friedman isimli bir yazarın kitabından uyarlama.
Fakat tam olarak uyarlama değil, onun biyografisinden esinlenilmiş ve kitaptaki geçmiş olay örgüsünde gördüğümüz her şey aslında bu kadının gerçek hikayesi. Fakat günümüzde geçen kurgusuysa birazcık daha diziye uyarlanmış, daha farklı bir karakter yaratılmış. Zaten 4 bölümden sonra Making Unorthodox denilen bir kamera arkası bölümü de var. Onu izlerseniz birazcık daha yapım sürecine hakim olabilirsiniz. Ben diziyi çok beğendim. Çok başarılı bir dram dizisiydi. Hem karakterler, oyunculuklar çok başarılıydı. Dizi yazarımızın gerçek hayat hikayesinde olduğu gibi bu topluluk içerisinden kaçıp kendisine bir yaşam kurmaya çalışan bir kızın hikayesini anlatıyor. Ben diziyi oldukça beğendim çünkü Satmar Yahudileri hakkında hiçbir bilgim yoktu. Ve pek çok şey öğrenmiş oldum. Gerçekten çok ilginç bilgiler edindim ve bu şekilde hala günümüzde var olan bir topluluğun farklı kültürünü keşfetmiş oldum. Ana karakterimizin gelişim hikayesi, kaçış hikayesi, bir hayat kurmaya çalışması beni oldukça etkiledi. Mutlaka öneriyorum sizlere. Mini dizi beni kesmez, en az bir sezon olsun diyorsanız yine Netflix'te izleyebileceğiniz bir dizi olarak The Politician'ı önereceğim. Politician benim ilk çıktığı zaman izlediğim bir dizi fakat videolarımda daha önce bahsetmediğimi fark ettim. O yüzden sizlere bu öneriyi yapmak istedim. Yarı absürt komedi, yarı dram olan bu dizi küçüklüğünden beri tek hedefi Amerika Başkanı olmak olan Peyton'ın lisedeki okul başkanlığı seçim kampanyasını anlatıyor. Karakterimizin büyüyünce olmak istediği tek şey Amerika Birleşik Devletleri Başkanlığı. Dolayısıyla küçüklüğünden beri eğitimiyle, yaşantısıyla, karakteriyle, ilgi alanlarıyla tamamen seçime yönelmiş durumda. Örnek aldığı pek çok ABD başkanı gibi yolunun Harvard'dan geçmesi gerektiğini düşünen Peyton, bunun için kendisini daha iyi gösterecek bir yol düşünüyor ve tabii ki de bu lisede okul başkanı seçilmek. Yani aslında Politician'ın ilk sezonunda bir lisedeki seçim kampanyasını izliyoruz. Çok keyifli bir dizi. Yine bir oturuşta bitirebileceğiniz bir dizi. Özellikle renkler ve yansıtılan dünya, setler, dekorlar, kıyafetler bence çok güzel. En azından biraz böyle içiniz açılıyor. Fakat aynı zamanda başta Amerika'daki seçimler olmak üzere dünyadaki genel seçim atmosferini lisedeki basit bir okul seçiminden yola çıkarak çok güzel anlatıyor ve çok ince noktalara dokunuyor. Önereceğim üçüncü dizi daha ağır. Beni pek çok bölümünde ağlatmayı başarmış. Mükemmel bir dizi Pose. Pose 2 sezonluk bir dizi ve 80'lerin sonundaki New York'ta çoğunlukla beyaz olmayan queer komünitesinin hikayesini anlatıyor. Günümüzdeki LGBTİ haklarının aslında 80'lerin sonunda özellikle siyah, Latin topluluk üyeleri tarafından, translar tarafından nasıl elde edildiğini, nasıl bir mücadele gösterildiğini, özellikle HIV virüsünün yayılmasıyla AIDS ile mücadele eden hastaların nasıl toplumdan dışlandığını ve bu dışlanmış bireylerin bu hak mücadelesini nasıl başarmaya çalıştığını, nasıl hayatta bir noktaya gelebilmek için mücadele ettiklerini gösteriyor. Mücadeleyi de özellikle uzun yıllar boyunca underground bir eğlence kültürü olan ama aynı zamanda bir protesto yöntemi de diyebiliriz buna, balo kültürü üzerinden anlatıyor. Aslında RuPaul's Drag Race'i izleyenler bu balo kültürüne yabancı değillerdir diye düşünüyorum. Bu underground balo kültürü dediğimiz şey aslında dış dünyada kendi kimliklerini istedikleri gibi gösteremeyen queer bireylerin Bir tür eğlence organizasyonu. Onlara gerçek hayatta asla ulaşamayacakları karakterlere bürünebilme şansı veren, drag queenlerin özellikle yoğunlukta olduğu bir alt kültür. Bu alt kültürün zamanla popüler kültüre nasıl etki ettiğini ve dolayısıyla politik mücadelede ne derece etkili olduğunu gösteriyor. Harika bir dram dizisi, oyunculuklar mükemmel. Balo kültürünün en önemli özelliklerinden bir tanesi de aile kurma. Çünkü rengi, cinsel yönelimi, cinsel kimliği yüzünden biyolojik aileleri tarafından dışlanan kişilerin bir araya gelip kendi ailelerini, seçtikleri ailelerini kurmalarını anlatıyor ve genel olarak dizimiz Evangelista ailesinin üzerine yoğunlaşıyor. Aile içi ilişkiler, bireysel mücadeleler ve bütün bu hak arayışları derken tabii ki de özellikle o yıllarda çok daha fazla gündeme gelmiş AIDS hastalığı üzerinde de duruyor. Biraz daha eğlenceli bir öneriye geçiyorum. 4 sezonluk bir dizi fakat sadece 3 sezonu var şu an Netflix'te. Ben daha yeni izleyebildim. İyi ki de izledim. Gerçekten bu zamanlarda izlenmesi gereken en güzel dizilerden biri olduğunu düşünüyorum. O da Good Place. Kısa ve akıcı bölümleriyle, konusuyla, komedi dozuyla, rahatlığıyla, renkleriyle, her şeyiyle otur, izle ve kafanı dağıt dizisi. Aslında çok kafanızı dağıtamayabilirsiniz. Çünkü dizinin aslında anlatmaya çalıştığı ve o içerisindeki felsefi tartışmaları birazcık kendinizi kaptırırsanız belki birazcık daha varoluşsal krizler yaşamanıza da sebep olabilir. Ama o kadar bir ciddiyeti yok. Ama aynı zamanda çok güzel noktalara da değiniyor tabii ki de bu konuda. Ne diyorum? Komedi dizisi olan Good Place, Eleanor isimli ana karakterimizin ölmesi ve öldükten sonra Good Place denilen, yani iyi yere, bir nevi cennete gitmesini anlatan ve orada yaşadığı süreci bize aktaran bir dizi. Herhangi bir dilde konuşabilme yetimi kaybedeli çok oldu. Genellikle he böyle he böyle diye dolaşıyorum o yüzden. Karakterlerin her biri o kadar iyi ki hangi birinden bahsetsem bilmiyorum. Eleanor, Michael, Chidi, Tahani, Janet, yani çok bağlanacaksınız bence karakterlere. Dizi insanların ölümden sonraki yaşamlarını anlatıyor ama aynı zamanda da özellikle insan doğası, etik, ahlak gibi konulara felsefi açıdan yaklaşıyor. 4 sezon boyunca temel felsefe bilgilerinizi tekrar hatırlayacak, onları şöyle bir yoklayacak, belki yeni bilgiler kazanacaksınız ve insanın ahlak anlayışı nedir, ne olmalıdır, etik nedir, ne olmalıdır, neyden haz alırız, neyden alamayız veya haz nedir, İnsan doğası özünde iyi midir, kötü müdür, öteki dünyadaki yaşam ve sonsuz yaşam ne anlama gelmekte gibi gibi pek çok ikilemle karşılaşacak ve antik Yunan'dan çağdaş felsefeye kadar pek çok farklı cevabı doğrultusunda biraz düşüneceksiniz herhalde, bilmiyorum. Ben biraz düşündüm yani, güzeldi. Adeta Wes Anderson filmlerinden fırlamış gibi olan setler içerisinde keyifli bir dizi sizi bekliyor. İzlemenizi mutlaka öneririm. Good Place'e ben bayıldım. Teşekkürler. Ben en uzun diziyi en sona sakladım ve aynı zamanda da en sevdiğim dizilerden biri, yani en çok sevdiğim dizilerden biri.
Bittiğinde hüngür hüngür ağladığım bir dizi BoJack Horseman. Hem bu listeye bir animasyon dizisi de koymak istedim. Hem de hala izlememiş olanlar varsa 6 sezonluk bir diziye başlamaktan daha güzel bir vakit olabilir mi sizce? Bence olamaz. Şu an tam sırası diye düşünüyorum. Biraz kara komedi, biraz dram derken bölümler ilerledikçe, sezonlar ilerledikçe tadına doyamayacağınız bir dizi diye düşünüyorum. BoJack Horseman dizimizin ana karakterinin ismi aslında. Kendisi 90'larda çok meşhur olan bir oyuncu. Fakat bir diziyle böyle çok patlamış, çok meşhur olmuş. Daha sonra 30'larına gelmiş ve Hollywood'da kendi halinde bir yaşam sürmeye başlamış. Genel olarak Hollywood camiasındaki farklı mesleklerin yaşantısına odaklanan, farklı karakterler üzerinden çeşitli zorlukları anlatan bu dizi varoluş krizlerinden depresyona, bağımlılığa, belirli bir yaştan sonra yaşadığımız sorgulamalara, kaygılara, mental rahatsızlıklara kadar pek çok konuyu çok güzel anlatıyor. BoJack bu sene bitti ve bittiğine çok üzüldüğüm dizilerden biriydi. Mutlaka izlemenizi öneriyorum. İlk sezonlarda bu ne ya? Üf, insanlar, atlar, köpekler, farklı pek çok hayvan konuşuyor, bir arada yaşıyor. Ne kadar da saçma diye düşünmeyin lütfen. İzleyin, devam ettirin. Sezonların sonuna geldiğinizde çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Benim en sevdiğim dizilerden biri dediğim gibi. Şimdilik önereceğim diziler bu kadar. Siz bunları bir bitirin. Ben de o sırada yeni şeyler izleyeyim. Yeni önerilerle size gelirim diye düşünüyorum. Bu arada Instagram üzerinden bir tür okuma kulübü başlattım. Beni takip ederek ona da katılabilirsiniz isterseniz. Uzun zamandır rafımızda böyle boş boş duran, bir ara okurum dediğimiz kitapları okumaya başladık. Yorumlaşıyoruz, fikirleşiyoruz. Herkes ne okuduğunu gösteriyor ve bu şekilde aslında birbirimize bir şekilde motive edip en azından kitap okuma yönünde teşvik edebiliyoruz ve farklı kitap önerileriyle karşılaşıyoruz. Bayağıdır da kimseye böyle sohbet etmediğim için bulmuşken konuşayım dedim. Sizden gelecek dizi önerileri varsa, şunu izle lütfen ve yorumla dediğiniz şeyler varsa aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Evde kalın.